Geçtik ben de o zaman saçları al. Bak.
Ne?
Ya benim
Abi bir şey. Burak Hoca ne diyecek biliyor musun? Kostümünü ne buldun geçirdin mi yani üstüne? Ne bulduysan onu geçirdin.
Hocam hayır bak bu hocam.
Bak bu. Bu da Juliet'ti. O da diyecek ki annen şey dolabından çıkan ilk şeyi mi giydin?
Juliet. Annem dolabından çıkanları görseydiniz Burak hocam.
Yani parkta daha böyle giyinmiyorsa.
Mi müdürden azar yiyeceğim.
Şu elbise giyeceksen tamam.
Bunu giyeceğim zaten.
Yar yar.
Sen nesin?
Bakın
seksen üstünde, e, diğer derslerim seksen üstünde. İşte oyunculuktan o zaman e, düşük alırız.
Kulüpteyken dedi ki tuvalette hamileyim aldıracağım. Bunun çocuğu.
Ile beslenmiş tombulat gördün mü? Dayanamam. Başlarım oynak bir tay gibi kişnemeye. Beni orada görsen. O an odada kim varsa hepsi birazdan gülmeye koyulur. Aksıranıyla, haykıranıyla şenlik başlar o zaman. Hiçbiri o güne dek böyle eğlenmemiştir lan. Ah işte Oberon geliyor. Şöyle yol aç bakalım.
Oberon da benim.
Nerede?
Evet arkadaşlar, an itibariyle hepimizin sınavı bitti. Sadece tiyatro tarihi sınavımız kaldı. Ondan sonra tamamen özgürüz.
Zindanlar soğuk, zincirler yaşlı. Belki biraz üşürüz. Özgür günlerde görüşürüz.
Keçiören Kulesi şurada bak. Abi bir bir her geçişte
İyi bayramlar dedi. İyi bayramlar öğretmenim yaptı. Ee, kızım şey yaptı. Yalnız biz biraz küçüğüz de.
Neyse. Sabarabi. Sabarabi.
Zız bız. Ko ko.
Ko ko.
Dım dım.
Dım dım.
A.
Arkadaşlar
altı dakika sonra daha yeni hareket edecek Beytepe'den. Daha yani yirmi beş dakika ancak.
Plan yapamıyor bu grup. Her şeye hayır diyorlar.
Siz ne istiyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz abi? Söyleyeyim ben. Ne istiyorsunuz abi?
Ne kadar da iyi. Tamam yazıyorum.
Kanka çok pis ettim burayı ya. Siz şu uca oturun, ben de şuraya oturayım, bakışalım.
İki iki oturalım işte.
Olur. Duru nasıl hissediyorsun? Çok iyi. Başıma gelen şey işte.
Sen? Ben burada olmaktan mutlu değilim.
Ben de çekilmek istiyorum.
Niye benim yorumumu yarıda kestiniz?
Oo. Kanka ben ortaya bile bir
Ben de bir insanları da çekeyim şöyle de.
Sinem Ünsal mı? Farah Zeynep Abdullah.
Peki normalde de en beğendiğin Farah
İşte ben de saçları al.